Ee, İmam Sadık Aleyhisselam'ın bir rivayetinde heleddin illel hubu buyruğu var.
Eyvallah.
Bununla ilgili de acaba bilmiyorum konularınızın içerisinde var mıdır?
Ahsant.
Şimdi mi belirtmek istersiniz?
Konular dağılmasın İnşallah.
Evet.
İleride e, nefret ile muhabbeti ki bizim gaybet dönemindeki görevlerimizden bir tanesi de bu. İnşallah yeri ve zamanı geldiğinde konuşalım ki e, <clears throat> kesinlikle bir kalpte tek bir şey olur.
Daha iyi olur diyorsunuz.
Ya sevgi
Ya sevgi hocam, biz başka bir şey söylemiyoruz.
ya sevgi.
Evet.
Nefretle olmalı. Nefret nasıl olmalı? Ehl-i Beyt aleyhissalatu vesselamın buyrukları çerçevesi doğrultusunda.
Nefsani bir nefret değil yani.
Nefret kesinlikle. Örneğin bunun tam tersini de ben arz edeyim. Yeri geldiğinde bunu zaten inşallah geniş bir şekilde konuşacağız.
İnşallah.
Bazıları da şunu arz etmek demekteler ki ki bu yanlış bir görüş. Sadece sevgi, hatta şeytana da sevgi, hatta yeri geldiğinde Ehl-i Beyt aleyhissalatu vesselamın dostlarına da sevgi. Bunu nereden dayan söylemekteler? Onlar şuna dayandırmaktalar ki Allahu Zülcelal'in bir tane sıfatı var. Nedir o? Rahmet. Allahu Zülcelal belki Ehl-i Beyt'in düşmanlarına da rahmet etmiştir. Bu kesinlikle söz konusu değildir. Sebeplerini ve delillerini inşallah yeri ve zamanı geldiğinde kesinlikle konuşacağız.
İnşallah hocam. Evet.
Bir kalpte iki şeyin olması mümkün değil.
Mümkün değil. Zaten bu akli olarak da imkanı yok.
Mümkün değil.
Hani şöyle e, felsefede de bazı durumlar var. Hani bir şeyin aynı anda hem siyah olması hem beyaz olması imkanı olmadığı gibi bir kalpte de aynı anda hem bu uzun hem de muhabbetin yer alması kesinlikle imkansızdır.
Mümkün değil.